Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni bir desteğiyle karşınızdayım. Yeni yama geldi, bir sürü bufflar, nerfler, değişikliklerden sonra çok güzel clean bir destemiz var burada. Quinn M F. <coughs> Kanalda bunun videosu var bu destenin. Ama bu çok daha rafine edilmiş, çok daha güzel bir versiyonu. Bildiğiniz gibi amansız takip nerflendi. üç dört manaya çıkarıldı ama artı bir artı bir verme oldu. Altın kalkan yanında hiçbir şey ama yine Rally'e çok ihtiyacımız olduğu için bir tane oynuyoruz yine. <coughs> Ama destenin mantığı genel olarak öncüler ve Miss Fortune. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden videoları izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destek geçelim hemen. Destemiz klasik M F Quinn N G destesi. Çevik yüz sürücü ve destere kasap diye iki tane bir drop'umuz var. Özellikle çevik yüz sürücü bu kadar güzel trade'ler yapmak ve M M F ile birlikte bir canlı kişileri avlamak için birebir çok güzel bir kart. Özellikle Aydın Kalkan koruyucusu ile sinerjisi aşırı güzel oluyor. Bu destede genel olarak çoğu şeyde bir kart dış, ama stack dışında her şeyde üç tane oynuyoruz. Ama bu destede pek görmeye alışık olmadığınız iki kartım var sadece. Birisi Mara'yı koruyucu. Çağrıldığında bir manalık rastgele bir taklitçi arası. Bu çok güzel tempo yaratıyor abi. iki mana ikiye bir çok güzel bir body'si var. Üstüne bir de bir manalık bir, bir takipçi veriyorsa bu çok güzel bir... Özellikle bunu iki manada attığınızda çok güzel bir... Çok fazla çok güzel bir dedim ama neyse, güzel bir tempo yakalamış oluyorsunuz. Ve gerçekten M F Quinn'e yakıştığını düşünüyorum. Ve Miss Fortune'umuz var tabii ki. Çok güzel kart. Destemiz, destemizin ana oyun kazanma araçlarından bir tanesi. Bununla birlikte çok güzel trade'lere gidebiliyoruz Miss Fortune'la. Miss Fortune ve Quinn zaten çok sinerjik. Ada dömencisi öncü olarak ve yanına çağırdığı bir drop'u da öncü kazandırmasıyla gerçekten çok güzel ve çok değerli bir dört drop'umuz. Güzel öncü ve saldırdığında çok iyi işler yapabiliyor. Sal Altın Kalkan Avans takibi şey yaptık zaten. Karşı hamle oynuyorum. Bir dört üç tane. Çünkü bu, bu metada çok kişi sürpriz yakalayabiliyor ve bariyer artı üç artı sıfır vermek çok güzel bir özellik. Quinn yakın zamanda üçe beşe bufflandı. Ki bu çok işe yaradı. Artık Quinn'de oyun bitirici olarak kullanabiliyoruz. Daha rahat saldırabiliyoruz level up'ında da olsun. Level up'sız halinde olsun. Gerçekten çok güzel hissettiriyor. Ağaç yüreğimiz de zaten güzel late'de, late'de geldiğinde finish, yani finisher olarak oyunu bitirmek için kullanacağımız güzel bir kart. Bugün altına çıkıp videoyu bitirmek istiyorum. Çok güzel bir video, çok güzel bir maç çıkmasını umuyorum. Desteden çok memnunum. Almanızı, oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir deste şu an. Öyle olduğunu düşünüyorum. Şu an neredeyse her yerde ejderler, ejderler var. Ve ejderlere karşı hiç fena olduğunu düşünmüyorum. Ve bir sürü desteğe karşı da güzel. Karşımızda akşam var. Nocturne Diana. Biz de bunları yeneriz diye düşünüyorum.
Şu an o fazla da sesini aç kapatmıyorum. Çok güzel iki şampiyon. Şu an neredeyse rüya el gibi bir şey çektik. Direkt elimizi tutalım. İki şampiyonumuzu da çektik. Ama video başı bahsettiğim komboyu bulduk. Bir de üstüne Sharp Sight çektik. Daha ne? Burada bunu oynarız. İki de paslarız. Üçte de M F oynarız. Oh mis. Hemen hasarımızı da vuralım. Uuu, bir Sharp Sight daha. Güzel. Böyle bu bilmeyenler için bir dost birime iki mana çok güzel bir şekilde artı iki artı iki veriyor ve sıyırganları, sıyırganları bloklama özelliği veriyor bize. Ama bu sıkıntı oldu. Burada fazla damage yemek sıkıntı olacak ama ben burada damage'i göze almak istiyorum. Çünkü M F ile yaptığımız trade, ya, M F ile vuracağımız hasarlar önemli. M F'yi oynayalım hemen. Şöyle bir çekelim rakibi. Bahsettiğim combo bu. Bir canlı kişiyi kesiyoruz. Miss Fortune özelliği de saldırdığımızda bir hasar verdiği için rakipleri çok güzel bir şekilde temizleyebiliyoruz. Ve tamam, direkt saldırmazsa bariyeri basarım. Hiç acımam. Semaizada akşam için çok güzel bir kart. Ve bu kart da yakında bufflandı. Burada M F yerine kuşa şey vereceğim, bariyer vereceğim. Çünkü M F'nin hem canı var, koruyabiliriz. Hem Sharp Sight'ımız var. Hem de kuşla hem blok hem de atak yapmak istiyorum. Dur şu kuşu çekme. Şu şeyi çekme. Şöyle saldır abi. Mis gibi. Sonraki turda Queen'le birlikte saldırıp M F'yi seviye atlatacağız. Flight geldi. Hiç hoş gelmedi. Şöyle Sharp Sight'a basacağım. Daha demin bahsettiğim kart. Artı iki artı iki veriyor. Bir de sıyırgan birimleri bloklamamızı sağlıyor. Şu an bayağı yeni izleyicim de olduğu için bu arada. O yüzden anlatıyorum bunları, yoksa has tayfam bunları tabii ki biliyor. Her neyse. Queen'imizi oynayalım. Bufflanmış Queen'imiz. üçe beş. Şimdi tek yapmam, tek tek umacağımız şey Queen M F'nin ölmemesi. M F ölmezse her şey yolunda. Çünkü önceki tur Flight'tan hasar yememek için Sharp Sight attık. Adam da çaresiz kart çekmek için güzel özelliğini harcadı. Şöyle öncülerin özelliği de tek başına sal sadece öncü birimlerle saldırdığımızda tekrar saldırabiliyoruz. Ve dört kere M F'de dört kere at saldırdığımız seviye atladığı için çok güzel bir sinerjileri var. Ve burada seviye atladı M F'miz.
Bam. Ve artık bir kere vuruyor, artık üç kere vuruyor. Çat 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 çat. Ve böylece oyunu kazanmış oluyoruz. Çok kolay bir maçtı. Bu yüzden bir bu yüzden bir tur daha oynamak istiyorum. Çünkü video altı dakika oldu. İlk maçı dört dakikada kazandık. Ve altında olduk böylece. Bam. <coughs> Hastalığım da yavaş yavaş geçiyor, merak etme, merak edenler için. Buraya kadar izliyorsanız zaten adamsınız. Öğrenmiş olursunuz. Hemen bir el daha girelim. Videoda da altın olmak güzel hissettiriyor. Hemen şu maç şu maçı geçmek istiyorum artık çünkü yedi dakika oldu. Kısa, ortalama veya daha uzun bir video olacak. Evet, kanser destemiz de geldi. Çok güçlü bir agro de, çok agresif deste, agro destesi. Şimdi kolcu Azmen'i tutalım mı, atalım mı, atalım. Coin'i atalım. Şu an buradaki hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece Miss Fortune'a ve kuşlarımıza ihtiyacımız var. Ve Miss Fortune'u çektik, kuşları çekemedik ama canımız sağ olsun, onu da çekmeyi verelim. Testere kasaba oynayalım. Bu kartın özelliği de rakibin kafasına vurduğumuzda artı bir artı bir kazanıyor. Güzel oluyor. <clears throat> Yakında bir tutorial videosu da atmak istiyorum. İki hasardan bir şey olmaz. O yüzden bloklamayacağım. Adam niye openlamadı acaba diye merak ettim şimdi. Meraklardayım. Miss Fortune güzel çar. <clears throat> Güzel. beşe Queen'imizi de çektik beş için. beşinci tur için. dörtte ada dümencisi, beşte şeyi çekeriz. Şöyle bir blok yapalım. Rakibe bir hasarımızı verelim. Rakip de güzel bir birim oynadı. O yüzden sıkıntı olabilir. Abi Miss Fortune daha geldi. Şimdi beş canı çıkıyoruz. Bir canımız kalıyor. Ama sıkıntı mı değil. üç hasar yemeye değer bence. Miss Fortune'ı tehlikeye atmak. Olmadı bir kere daha oynarız canım. Sıkıntı yok.
Aynen öyle. Neyse bunu hem Nexus'umuzu atmamış oldu. Hem de riske atmamış olduk. Ve şuradan hemen M F'mizi oynayalım. Güzel, bunları bir canlı olduğu için tek tek M F ile avlayacağız hepsini. Ama ilk önce tabii ki yoldaşı Quinn'i de oynamasak olmaz. Şu an bize engel, şuna dürtme çubuğu atması dışında bizi üzecek tek bir şey yok. Tabii ki. Tabii ki hazır. Burada Quinn'le de saldırabiliriz. Çünkü artık beş canı var ve iki üçe bloklamasında bir sıkınca yok, sakınca yok. O ne öyle? Evet, dürtme çomağı. Bunu daha önce atsaydı bu arada rakip için çok daha iyi olurdu. <clears throat> Okey. Şöyle bir saldıralım. Miss Fortune'e tehlike atmaya gerek. Miss Fortune'ı sonraki tur keskin görüşle de kurta- kurtarabiliriz. Yani sıkıntı yok. Çok güzel bir saldırı yapmadan yapmaya değer. Ki adam bunu bloklamayı seçti. Bence çok büyük bir hata. Ve rakibin canı sekiz kaldı. So, yedinci turda adamın işini büyük ihtimalle bitirmiş olacağız. Ki keskin görüşümüzü tekrar çektik. Bu inanılmaz bir şey. Ve tamamen saldırmaması da yine çok kötü bir hata. Çünkü ben bu karakterimle bariyer vereceğim. Ve bariyerimle Quinn'imi korumuş olacağım. Artık bedava blok yapmış olabileceğim. Ve rakip burada çaresizce kalmış olacak. Okey kanka. Bu arada dümenciyi oynamaya pek gerek yok.
Burada her şeyle sal Burada her şeyle bloklayacağım. Ve karşı ve benim şeye keskin görüş vereceğim. Artı iki artı iki alarak rakibi kesmiş olacak. Ve yine bir dürtme çabağına giderse yine bir keskin görüşle kurtarmış olacağız. Yani her türlü burada biz güzel bir şekilde kazanmış oluyoruz. Dürtme çomağı mı? Oo. Biraz agresifiz ha. Neyse, her, keskin görüşü O P. Yine keskin görüşle kurtardık. Kankam sen patladın. Daha nasıl patlayacak diyorsun. Şöyle bir saldırımızı yapalım. Çünkü ikisiyle birlikte saldırsam da tek vuruşta bitiremiyorum. O yüzden çat diye saldırdım. Umarım... Heh. Ve G G. İkisini de seviye atlama yapsana görelim. Bam. Bunun özelliği de her saldırdığında kuş çağırıp rakibinin güçlü birimini çekiyor. Ve önceki maçta da gördüğümüz gibi artık üç kere vuruyoruz. Çok güzel bir maç oldu. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolar dur. Hayır. Çok üzüldüm. Neyse gençler. Bugün bugünkü videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diyelim ve bitirelim.